Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Doktor Doom videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zaten bosslarda ve mini bosslarda hemen hemen her yerde artık Doktor Doom'u görür olduk. Maalesef etkili de olduğu için. Size özellikle ikinci güç barından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birinci güç barından tabi herkes kolay kaçıyor olabilir. Fakat bunun püf noktaları var. Hem ikinci güç barını özellikle, ondan sonra birinci güç barını göstereceğim arkadaşlar size. Bir ikinci özel saldırısında aslında gözünüzün Doktor Doom'da olması kaçmanızdaki en yararlı etkendir arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi ben bunu ikinci defa da göstereceğim. İlk önce kolları, göğüsü ve tek eliyle size attığı ışını takip edersiniz arkadaşlar. Ve bunları istinaden 3 defa geri çekilirseniz çok rahat bir şekilde kaçmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve birinci güç barında zaten kollarını bakın görün. Apache dansını yapıp kolunu başının üstünden çevirdikten sonra direkt el becerisi yaptığınız zaman ışından kaçıyorsunuz arkadaşlar. Hazret'in avrusu etki iken sakın blokta ve temas halinde bulunmayın Doktor Doom'a. Sizin yararınıza olmayacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.